Bizim buralarda şöyle denir: Zeytinyağı dolapta donmuyorsa ya iyi değildir ya da sahtedir. Peki bu doğru mu? Ben Fevzi Taşkın, zeytinyağının üretildiği yerden anlatıyorum. Bu inanış nereden geliyor? Gelin birlikte bakalım. Eskiden zeytinyağları genelde erken hasat, filtre edilmemiş olurdu. Soğukta hızla donar, İnsanlar bunu kaliteyle bağdaştırırdı. Ama şartlar değişti. Zeytinyağı soğukta donar, evet. Ama donma süresi zeytinin çeşidine, sıcaklığa ve içindeki yağ asitlerine bağlıdır. Yani donmaması tek başına sahte demek değildir. Şunu da net söyleyeyim. Donmayan yağların hepsi iyidir demiyorum. Ama donan her yağ da mutlaka iyidir diyemeyiz. Donma bir gösterge değil, sadece bir durumdur. Bizim buralarda böyle bilinir. Ama kaliteyi anlamak için kokuya, tada, üretime bakmak gerekir. Zeytinyağı böyle anlaşılır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Donmayan yağ sizce sahte midir? Yorumlara yazın, konuşalım. İyi günler.